Japones muhabbet kuşu. Dış görünüş ve genetik olarak muntazam bir yapıya sahip olan Japones muhabbet kuşları ilk olarak Japonya'da üretilen bir türdür. Zamanla tüm ülkelere yayılarak üretimi yaygınlaşan ve Türkiye'deki yerini alan bu tür muhabbet kuşu sevenlerin gözdelerinden olmayı başardı. Japones muhabbet kuşu özellikle tüylerinde bulunan renk cümbüşü ile diğer muhabbet kuşlarından bir adım öne çıkıyor. Özellikle göze hitap eden çehresiyle büyük ilgi görüyor. Siz de güzel görünümlü ve kusursuz bir kanat güzelliği olan muhabbet kuşu istiyorsanız Japones muhabbet kuşu türünü tercih edebilirsiniz. Dış görünüşü diğer muhabbet kuşlarından çok çok farklı olan Japones muhabbet kuşları evlerinize fark yaratıyor. Japones muhabbet kuşu özellikleri. Türkiye'de yeni yeni yaygınlaşan bir tür olan Japones muhabbet kuşları diğer muhabbet kuşlarına oranla farklı bir yapıya sahiptir. Düzgün bir kanat yapısına sahip olan bu tür hoş ses tonu ile beğeni topluyor. Sırt tüyleri düzgün ve heybetli bir görünüme sahiptir. Yeterli bir ilgilenme ile konuşma özelliği de kazanması Japones muhabbet kuşu özellikleri arasında yer alıyor. Diğer önemli bir özelliği ise başının üstünde taç şeklinde bir yapı olmasıdır. Üretimi kolay olan bir türdür. Bir erkek ve bir dişi elverişli bir kafeste iyi bir bakım ile çiftleştirilip çoğaltılabilir. Japonesler muhteşem görsele sahip oluşuyla izlenmesi çok da zevkli olan bir kuş türünü oluşturuyor. Japones muhabbet kuşları rengarenk ve flower bir yapıya sahip oluşuyla her mekanda farklı bir görsel oluşturuyor. Sizler de bulunduğunuz mekana enerji, dekor ve ışıltı katmak istiyorsanız Japones muhabbet kuşları edinebilirsiniz. Japones muhabbet kuşu fiyatları. Özel bir tür olan Japones çeşidinin farklı renk ve büyüklükteki cinsleri bulunur. Diğer muhabbet kuşlarından farklı özellik taşımaları fiyat açısından diğer muhabbet kuşlarından biraz daha farklılık gösterir. Rengine, cinsine, boyutuna göre değişen Japones muhabbet kuşu fiyatları 400 ila 500 arasında değişmektedir. Yavru fiyatları biraz daha uygun fiyat aralığında bulunur. Yavru Japoneslerin yaşının ilerlemesi bakımına bağlıdır. Bu şahane görüntüye ulaşması zor olan yavrulardan ziyade erişkin Japonesler daha çok tercih edilir. Kızlar görünümleri ve muhteşem renkleriyle göze hitap eden Japones muhabbet kuşları evcil hayvan arayışında bulunanların ilk tercih ettiği muhabbet kuşu seçeneklerinden biridir. Sizler de evlerinize farklı bir evcil hayvan getirmek istiyorsanız Japones muhabbet kuşunun özelliklerinden yararlanabilirsiniz. Kafasının üzerindeki taçlı görünüm ile Japones muhabbet kuşları evlerinize rengarenk bir ışıltı katıyor. Hoş ve dizaynif yapısıyla bambaşka bir görsel taşıyan Japonesler iddialı güzellikleriyle göz kamaştırıyor.